Şimdi gelsem mezarına, biraz uzansan toprağıma, döksem sana içimi, yılların birikimini. Daha sen hayattayken üzülme diye söyleyemediklerimi. Anlatsam beni duyar mısın anne? Ben herkesi hep kendim gibi sandım. Bu yüzden çok yaralandım. Çok ağladım anne. Görsen herkesten nasıl da kaçar oldum. Aşkımı, sevgimi bile saklar oldum. Kapattım kendi kendimi. Uzaklaştırdım herkesi. Her bir tuğlamı acıyla, sabırla ördüm. Kendime tek kişilik bir hayat kurdum. Anne, beni de alsana yanına. Oh, derman olsan kanayan yaralarıma, eskisi gibi dokunsan saçıma. Anlatacak ne çok şey birikti sana anne. Çok savaştım, çok. Çok direndim ama dayanacak gücüm kalmadı. Ben çok yoruldum anne. Kalbimi çok kırdılar. Oh, yenildim bak. Yenildim. Sana geldim. Beni de yanına alır mısın anne? Hep tek başıma mücadele etmekten, yalanlardan, sevgisizlikten, çaresizlikten. Güçlü görünmekte bir yere kadar. Söyle anne. Daha nereye kadar? Tek istediğim biraz sevgiydi. Belki biraz da ilgi. Olmadı anne, olmadı.
Çok şey istemişim demek ki. Yükün ağır, yaram derin anne. Taşımıyor omuzlarım. Bak diz çöktüm sonunda, sana geldim. Yanında bana da yer açar mısın? Beraber dinlesek toprağında, olmaz mı anne? Çocukluğum, gençliğim, yaşlığım, ağır yüreklerle dolu anne. Henüz sana söyleyemediğim ne çok şey var. Ah, bir bilsen anne. Sadece dinle beni ne olur. Yargılamadan dinle anne. Bırak gözyaşlarım toprağına süzülsün. İçimde çok şey birikti. Bırak da anlatayım. Yükümü boşaltayım. Artık, artık taşıyamıyorum anne. Mücadeleyi kaybettim bak. O güçlü kadın yok artık. Tek başıma savaşmaktan çok yoruldum anne. Tam da her şey yoluna girmişti oysa. Ama şimdi anladım. Bir şeyleri düzeltme telaşından fark etmemişim. Meğer ben çoktan tükenmişim anne. Bir tarafım direnirken bir tarafım bitmiş anne. Bırak senin üzerine gömsünler beni. Sar sarmala yorgun kızını. Başımı dizlerine yatır. Uyut beni kollarında. Avut hüzün dolu ruhumu. Sil yaşlı gözlerimi anne. Dinle beni. Dinle beni ne olur. Sana çok ihtiyacım var. Sana çok ihtiyacım var anne.
Oo,
Yazıyor, yazıyor, yazıyor.
güzel yorumluyor.
ÖzDEN KUZucu yazmış efendim. Kalemine buradan bin sağlık olsun.
Kesinlikle.
Vallahi çok güzeldi. Anneler güzeldir be.
Güzel yorum.
Hayatta olsaydı da o güzelliğin tadına varsaydık. Ben kendim adıma konuşuyorum.
Bir o çektiriyor.
Hani eğer annecikleriniz, babacıklarınız yanınızdaysa o kıymeti bilin diye söylüyorum. Yanlış anlamasın kimse. Ama olmayınca hayat çok ağır geçiyor, söyleyeyim.